Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Seve seve. Siz var. Peki.
Tek başına olmaz kesinlikle hocam.
Evet, pahalıyım ben yani. Hani e, bilgi değerli, bilgi.
İlk onu düşündüm. Sevdiğin işi yapamıyorsan yaptığın işi seveceksin.
Evet, evet o, o da önemli.
Sevdiğini alamıyorsan da aldığını seveceksin.
Çünkü wow, alkışlıyorum burayı.
Diyerek <laughs> teşekkür ediyorum hocam.
<laughs> Tekrar. Bu kısmı kesebiliriz.
Ee, <laughs> şöyle bir durum var sanki.
<laughs> Yani hani bunu eşime eşim duymasın bunu. <laughs> Su için ben.
<laughs> İlk önce çocukluğundan mı iniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz hocam?
Teşekkür ederim tekrardan. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Davet ettiğin için kolaylıklar diliyorum.
Bal gibi bir sohbet oldu. Şeker tadında bir sohbet oldu hocam.
Eksik olma. üç, iki, bir hani e,
üç, iki, bir başlıyoruz, başlıyoruz. <laughs> Hocam ben şeyi sevmiyorum ya, işte kanalıma hoş geldiniz falan filan.
<laughs> ama hoş bulduk yani hani geldim ben yani hani e, davet üzerine yani hani e,
Yani hoş geldin. <laughs> Cennet Şayan'ın konuğu var yani.
Şayan, evet güzel.
Şayan. Güzel değil mi hocam? Nasıl kendi adım yani?
E, evet şay, şaydırmasın yani hani e, <laughs> Allah.
Şaydırmasın, Allah şaydırmasın. <laughs> Hocam.
Ama benimki de güzel, balcı. Yani hani bal, tat, yani mutluluk.
Balcı, tabii tabii tatlı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hani bunu e, baştan.
Unutmayın. Bunu sonda söylerseniz hocam. <laughs> Program bitiminde söylerseniz çok mutlu olurum.
Peki. Peki.
Ben söylemeyeceğim artık.
Peki.
Yani gelen konuklarım söylesin. Keyif alırlarsa söylesinler.
Oo, tamam.
Zorlama hiçbir şey yok hocam. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Seve seve. Siz var. Peki.
Tek başına olmaz kesinlikle hocam. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Mutluyum.
Hep öylesiniz ya.
Sevdiğim işi yapıyorum. Ee, tabii acılar, sıkıntılar, zorluklar da oluyor ama bunlarla beraber güzel. İçinden geçtiğimiz dönem çok acı verici ya da işle ilgili benim işim biraz stresli ve gergin oluyor. Çünkü insanlar yeni bir beklenti ya da yeni bir aşamaya geçerken etkileşimde bulunuyorum ve bu da onları geriyor. Bu aslında beni de geriyor.
Hı hı.
Tabii ben daha rahat, huzurlu olursam daha faydalı oluyorum. Yani o yüzden bu karşılıklı bir etkileşime sebebiyet veriyor. Önce ben içimde, kendi iç dünyamda iyi olmalıyım. Bunu hissetmeliyim ki bu etkileşimde bulunduğum işte danışanıma, müşterime ya da o an sohbet ettiğim arkadaşıma da yansısın. Ama yansımadığınız bir şeyi, hissetmediğiniz bir şeyi sunmanız çok zor. O yüzden bunu çok önemsiyorum.
Ben Barış Balcı'yı çok merak ediyorum hocam. Bu arada bunun sarısı bende var.
<laughs> Wow.
Yıllardır biriktirdiklerim, benim için hatırası olan şeyleri biriktirdiğim bir kutum var. Kilitli bir kutum.
Evet.
O da onun içinde. Şimdi bunu görünce aklıma geldi. Keşke getirseymişim hocam.
Nasip olsun.
Ee, bir dahakine çok teşekkür ediyorum hocam.
Çıkarken ben bunu size hediye ederim. <laughs>
Mutluluğun sırrı birçok şeyden geçiyor tabii hocam.
Çok.
Barış Balcı'nın mutluluğu nereden geçiyor? Yani evli bir mutluluğunuz var mı? İşinizde mutlu musunuz? Öğrencilerinizde? Çocuklar biraz şey olabilir hocam, yani ara ara sıkıntı çıkarıyor olabilir ama ben ilk önce Barış Balcı'yı tanımak istiyorum.
Olsun. Yani Barış Balcı kırk dört yaşında evli, sevdiği işi yapıyor ve mutlu olmak mutlu etmeyle çok alakalı, paylaşmayla çok alakalı. Çünkü bunun da bir e, sınırı yok. Yani mutlu olmak için bir hedef, amaç belirleyip hani bir şeye ulaşınca mutlu olacağını sananlar e, yanılırlar bence.
Hı hı.
Bunu bir yolculuk gibi tasvir ediyorum. Yani siz yol alıyorsunuz ve yaptığınız şeyi, o an içinde bulunduğunuz işte atmosferdeki havayı huzurlu e, soluyorsanız eğer, bu e, beyninize, bedeninize bunun duygusunu, hissini yaşatıyor ve bunun enzimlerini salgılatıyor.
Hı hı.
Ve bunun için işte özel bir şey yemek, bir şey giymek ya da bir şeylere sahip olmak e, çok şart olmadığını e, tespit ettim. O yüzden gün geçtikçe bu konuda daha huzurlu olmak, huzuru yaymak ya da huzurda kalmak için çaba gösteriyorum. Çünkü çaba göstermeyince mutluluk da kendi kendine oluşmuyor. Yani bu hazıra sunulmuyor.
Gelmiyor değil mi hocam?
O yüzden en azından, e, mutlu bir evliliğim var. Evet, bir tane oğlum var. Ondan da çok, e, memnunum. Bilal Burak isminde. E, sevdiğim işi yapıyorum yani on altı yaşında.
Kaç yaşında hocam Burak?
on altı yaşında. Yani yirmi dört yıldır sektördeyim ve, e, tek yaptığım iş bu. Ve, e, bu konuda da hani insanlara faydalı olmak adına, yaptığım işin bana oluşturduğu katkılar adına bir, e, sürecin içindeyim.
Hocamdan üç dört yıl önceydi, üç yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam. Böyle e, sıkıntılı olduğum bir dönemdeydi. Çıkış yolda bulamadım. Şimdi e, çalışıyorum, para kazanıyorum. Harcayacak bir yerim yok. Böyle çok yalnızdım. O sürede de kendi içime çekilmiştim. Şimdi bir e, hastanın paylaşıyoruz aynen öyle.
Sırlarımızı paylaşıyoruz şimdi gizli gizli. Evet, evet, tamam, buyurun.
Bunu kendim söylüyorum. Bir üç yıl önce böyle bir e, sancılı bir dönemim oldu hocam. Kimseyle de paylaşamadım. Kendi içime gömüldüğüm bir süreç oldu. Öyle birine gitmeliydim ki hem mutlu ayrılmalıydım hem derdime derman olmalıydı. Çünkü gidiyorsunuz ya, orada bir reçete istiyorsunuz sonuçta. Sizi aradığım zaman Cennet gel. <laughs> Ben hiç unutmuyorum. Hani of, Barış Hoca da pahalı mıdır acaba, gitsem mi gitmesem mi diye. Bana o kadar güzel bir reçete yazdınız ki, reçete derken ilaç değil tabii ki, onu da söyleyeyim.
Değil. Estağfurullah.
Bir yirmi kilometre yol yürümüşümdür biliyor musunuz?
Oo.
Sonrasında da bir karar verdim. Kitap okumayı çok istiyorum. Bununla alakalı bir şey yapmalıyım dedim. Sınava girdim. Açık öğretim edebiyat okuyorum şu anda.
Süper.
Üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Süper. Kutluyorum. Tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Bravo. Şimdi burada hani, e, öğrenmek, öğretmek, hani bu sürecin bir parçası olmak çok keyifli. E, biraz bu konuda da hani herhalde, m, bana bu konuda ilham olan, elimden tutan hocalarım bu konuda çok açık yürekli, çok cana yakın ve çok içten insanlardı.
Hı hı.
Oğuz Saygın, Adil Maviş, hani, e, işlerini çok severek yapan insanlardı. Ben de bu yolda ilerlerken herhalde onun etkisiyle, e, böyle yapıyorum ama bunu yaparken de evet pahalıyım ben yani, hani, e, bilgi değerli, bilgi ama bununla beraber, e, hayat daha değerli.
İlk onu düşündüm.
Yani şu an hayatın için, yaşantın için güzel bir takım kararlar almışsın ve bu doğrultuda ilerliyorsun.
Hı hı.
Bu çok büyük bir zenginlik. Yani bunu yakalamak önemli.
Evet, bana bunu da tavsiye etmiştiniz.
Evet.
Burada tavsiye ettiğiniz filmler, tavsiye ettiğiniz kitaplar da vardı. Birçoğunu okudum, izleme fırsatı da buldum. İzleyemediklerim var, hatta onları da işaretleyeceğim. Hemen okuyup izlemeye başlayacağım hocam.
Seve seve. Hani işe yaradığını görmek güzel. Şunun şurası iki üç gün önce bayramdı ve ben, e, on beş yıl önce, on sekiz yirmi yıl önce çalıştığım danışanlarımla tekrar görüşebiliyorum.
Hı hı.
Yani bu çok değerli çünkü insanlarla beraber yol alıyorum.
Hı hı.
İşim insanlarla ve bunu yaparken de hani, e, bu tarz geri bildirimler almak böyle biraz daha, e, huzurlu ayakları yere bastırıyor ya da daha huzurlu nefes alıp verip daha rahat düşünmemi sağlıyor. Çünkü kişi kendi hayatıyla ilgili, yaşantısıyla ilgili bir takım hedefler belirlediğinde, o hedeflere ulaştığında, e, bu size de iyi geliyor.
Ben Barış Balcı'nın evinde kavga olduğunu düşünmüyorum mesela. Hani hep böyle e, <laughs> şöyle bir durum var sanki.
Ee, <laughs> bu kısmı kesebiliriz. <laughs> Yani bunu eşime, eşim duymasın bunu. <laughs> Su için ben.
İçin hocam. Soğuk değil mi? Ha, soğuk su için tamam.
Evet evet, soğuk soğuk.
Ee, yani bir e, tansiyon yükseldiği zaman e, Barış Balcı'nın e, eşine şöyle otur canım karşıma, karıcığım karşıma oturur musun? İlk önce çocukluğuna mı iniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz hocam?
Tabii yani şöyle anlatayım.
Ya da kavga, tu-, yemeğin tuzu olmamış diye Barış Balcı arıza çıkaran bir adam mı?
Şimdi tabii bizim şu an en büyük problemimiz şu an yemeğin tuzu yani. Hani e, burada evde hani e, ev, e, araba ihtiyaçlar karşılanınca, e, yaşamsal kaygılar olunca tuza, e, suya bu sefer dert bulmayı, temizliğe dert bulmaya başlıyorsunuz. Tabii ben biraz geçmişe gidiyorum. Geçmişte İnsan neyi görürse, neyi yaşarsa onu yansıtıyor ister istemez. İnsan sevgi dolu bir ortamda büyüyünce bu sefer aldığı sevgiyi yansıtıyor. Ya da sevgi dolu bir ortamda büyümeyince bu sefer ne yansıtacağını bilemeden de yaşayabiliyor.
Hı hı.
Şimdi benim annem babam biraz sıkıntılıydı. Ayrı ayrı yaşadılar. Ayrı ayrı evlilikleri oldu. Ve bu süreçte ben bazen evdeydim, bazen dışarıdaydım. Biraz sancılı bir dönemler geçti.
Hı hı.
Ve benim hep böyle evlilikle ilgili hayalim, İşte e, bizimkiler biraz sıkıntılı, ben öyle olmamalıyım. Ama nasıl olmalıyım onu bilmiyorum. Yani hani şu an yapmış olduğum iş beni böyle bir ihtiyacımı karşılamak için e, böyle bir sektöre ve sürece yoğunlaştırdı. Yani evdeki tuz konusu şaka değildi yani biz şu an sözleşme yaptık. Yani tuz konusunda ve yemeklerin yapılmasına, sunulmasına e, karışmama üzerine sözleşme imzaladım ben ve bir hafta kadar oldu bu sözleşme asalı.
Bu karantinada mı ortaya çıktı hocam?
Ee, <laughs> evet biraz evde fazla kalınca, fazla müdahale etmeye başlayınca ev işlerine. Yani yokluk çok kıymetli. Yani ben şimdi o sevgi eksikliğini bahsederek devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü o güven duygusunun olmaması ya da sevilmemek ya da böyle bir duyguyla yaşamı sürdürmek çok kolay değil. Buradan çıkışta da hani aradığım şey dediğim gibi mutlu bir aile ortamı oluşturmak ve bunun için çaba göstermek. O yüzden benim birinci önceliğim bu. Yani eşimle, çocuğumla mutlu, huzurlu bir yaşam sürdürmek. Bu benim birinci önceliğim. Çünkü işimi değiştirebilirim, şehir değiştirebilirim, çok farklı koşullar değişebilir. Ama burada insan mutlu, huzurlu bir aile ortamındaysa bu işine, nefes alışverişine, hayata bakışına çok yansıyor. O yüzden bunu ben çok önemsiyorum. Eşimle tartıştığım oluyor, anlaştığımız, anlaşamadığımız konular oluyor. Ama onda da çıkış noktamız, buluştuğumuz nokta kitaplar, eğitimlerdi ve e, ortak frekansta buluştuğumuz daha fazla şey var. Hani teraziye konunca evet üç ayda bir, altı ayda bir böyle gerginlikler, sesler yükseliyor ama en azından çok fazla böyle terlikler, camlı bardaklar fırlamıyor, uçuşmuyor yani en azından yani konuşuyoruz.
Gerginlikler oluyor. Fırla.
Şimdi evet evet yani hani çocukluğumda hatırlıyorum.
Hafif hasarlı atlatılıyor.
Bizimkiler tartıştığında işte birkaç gün ya ayrı odada kalıyorlar, ayrı şehirlere gidiyorlar birkaç ay. Hani bunları çok hatırlıyorum. Biz en azından o boyutta değil yani şimdilik.
Zaten e, çocukların gelişimine, e, ileride travmalarını oluşturan sebeplerin başında hep aileler e, geliyor diye düşünüyorum.
Evet.
Bir de e, iyi anne baba olamamış. Gerçekten ben ona inanıyorum hocam. İyi anne baba olmak diye bir kavramın olduğuna inanıyorum. İyi anne baba olamamış insanların da e, iyi bir çocuk yetiştirme heveslerini de anlayamıyorum ben.
Aynen. Bu konuda ben şimdi çalıştığım danışanların bir kısmı işte boşanmış aile çocuklarıyla da çalışıyorum. Daha çok sınava hazırlanan öğrencilerle çalışmalarım oluyor. Öğrenme becerilerini geliştirmek isteyen insanlarla çalışmalarım oluyor ama çoğunlukla öğrenciler ve sınav adayları daha fazla. İşte orada e, o gerekli sevgiyi, ilgiyi gören bireylerin yaşama, hayata karşı duruşları çok daha farklı.
Ama bu konuda gerekli besini almamış olan bireyler hem özgüven konusunda, hem ifade konusunda, hem karşılaştıkları o sorunları aşma konusunda daha böyle biraz daha geriden başlıyorlar ya da daha çekimser olabiliyorlar. Tabii insan doğarken e, annesini babasını seçemiyor. Şimdi bana şikayet ediyor çocuklar anne babalarını.
Evet.
Ben diyorum doğarken iyi seçseymişsiniz annenizi babanızı, şimdi şikayet edip değiştirme şansınız yok. Ama en azından e, işinizi seçme şansınız var. Mesela bununla çok uğraşıyorum. Yani gelecek kariyerleriyle ilgili tabii işinizi seçerken hani o konuda da belki e, bu da çok önemli.
İşinizi, eşinizi.
Neden?
Hı hı.
Belki e, ömür boyu yaşayacağınız insanın işte kişiliği, karakteri hani e, bu size uygun mu? Ya da işte seçeceğiniz meslek, ömür boyu yapacağınız işle ilgili e, bir karar veriyorsunuz ve o sizin hayatınızın bir parçası oluyor ve kişinin sevdiği bir işi yapıyor olması, hayatını sevdiği şeylerle geçirmesi adına çok değerli. Ve bunu küçük yaşlarda kişi belirlemediğinde ileride olduruluyor. Yani bir işe, mesleğe konduruluyor. İşte yaptığı işi seviyor olmak da önemli. Yani sonradan kişi belki o işi sonradan da sevebilir, öğrenebilir. Bu konuda da kendisini geliştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde eve böyle mutsuz, ruhsuz, keyifsiz bir şekilde geldiğinde bu eşine, çocuğuna, çevresindeki insanlara da yansıyor. O yüzden bu iş seçimi, eş seçimi önemli yani.
Sevdiğin işi yapamıyorsan yaptığın işi seveceksin.
Evet, evet o, o da önemli.
Sevdiğini alamıyorsan da aldığını seveceksin diyerek <laughs> teşekkür ediyorum hocam.
Çünkü wow, alkışlıyorum burayı <laughs> tekrar. Yaşamda gerçekten hep e, istenilen şey e, gelmiyor. Yani Türkiye'de e, üniversite mezunlarının büyük bir bölümü alan dışı alanda çalışmak zorunda kalıyor. Tutkun olduğu işi yapan insan sayısı hani yüzde on sekiz, yüzde yirmilerde. Yani bu e, feci bir rakam.
Hı hı.
İşte burada tutkuyu keşfetmek çok önemli. Bir e, amacı gayeye bağlamak çok önemli.
Hı hı.
Ya da yaşamsal öncelikleri fark etmek çok önemli. Tabii burada öncelikleri belirlerken insan düştüğünde var olanın kıymetini anlıyor. Ya da elinden gittiğinde anlıyor. Ben şimdi doksan dokuz yılında Kocaeli'de depremi yaşamıştım ve bunun varlığı yaşamın, hayatın çok değerli olduğu ile ilgili çok büyük bir deneyim yaşattı.
Hı hı.
beş gün elektrik yok, su yok, açsınız, susuzsunuz. Hani nerede devlet, nerede millet diye bağırmak, çağırmak yerine suyu buluyorsunuz, ekmeği buluyorsunuz, pil buluyorsunuz. O anki imkanlar doğrultusunda ayakta kalıyorsunuz.
Hı hı.
Çok güçlendiriyor. Ya da işte evet, sıkıntılı bir aile ortamında yetişmiş olmak bu benim istediğim bir şey değildi. Ama böyle bir ortamdan çıkıp ayakta kalma çabası güçlendiriyor. Yani siz o acıyı neyle ilişkilendirdiğinize bağlı. Yani bir e, akıl sahibi insan sahip olduğu o acıyı, zorluğu aşmak için aklını kullanıp mücadele edip kendisini geliştirip güçlendirdiğinde bu onu yaşama karşı, hayata karşı biraz daha korkusuz, daha özgür hale getirebiliyor. Bir e, baba var, işte bazı agresif işler yapmış, cezaevine düşmüş.
Hı hı.
İki tane çocuğu var ve e, çocuklarından bir tanesi de hapishanede, başka bir çocuğu da büyük bir işletmede genel müdür. Çok üst düzey yetkili olmuş. İşte e, gazeteciler, muhabirler merak ediyor yani bu çocukların durumuyla ilgili babaya gidiyorlar. Yani sen ne yaptın, çocukların bu hale geldiler? Baba e, sıradan bir şekilde ikisiyle de ilgilenmedim diyorlar. Daha sonra işte e, hapiste yatan diğer çocuğunun yanına gidiyorlar. Onunla konuşuyorlar. Konu, sohbet, muhabbet buraya geliyor. Yani nasıl oldu, nasıl buraya düştün? İşte babamın halini görüyorsunuz. Ne yapabilirdim diyor. Klasik bir cevap veriyor. Daha sonra o işletme sahibi, yönetici olan Genel müdür olan e, diğer oğlunun yanına gidiyorlar ve ona da aynı soruyu soruyorlar. Yani nasıl oldu bu başarıyı, nasıl elde ettin? E, o da klasik bir cevap veriyor. Yani babamın halini görüyorsunuz, ne yapabilirdim ki diyor. Yani var olan durum bu. E, korona döneminden geçiyoruz. E, ortalık sancılı. Bu durumu kazanca çevirip e, atak yapıp öne geçmek de mümkün.
Evet.
E, bu durumdan dolayı oturup e, yaylanıp zamanı öldürmek, e, kendi geleceğinle ilgili yapacağın şeylerden ziyade e, sana sunulanlarla yetinmek, buna benzer farklı farklı seçimler de mümkün. Aslında hayat herkesin aynı. Yani güneş aynı şekilde doğuyor.
Hı hı.
E, su aynı etkiyi oluşturuyor. İşte bunu e, güzel bir anlam yüklemek, bunu kazanca çevirmek kişinin biraz bakış açısıyla alakalı. İşte okuduğunuz kitaplar, izlediğiniz filmler bu konularda ilhamlar veriyor. Ya da konuştuğunuz insanlar, dokunduğunuz insanlar bu konuda sizi harekete geçiriyor.
Kesinlikle.
Ya da tam tersi.
Ramazan bayramında Amir Khan'ın bir filmini izlemiştim. Disleksi, e, rahatsızlığı olan.
Her çocuk özeldir.
Evet.
Evet.
Gökteki Yıldızlar mıydı hocam?
Gökteki, evet evet ikisi de şey, acıya, sıkıntıya temas ediyor.
Gökteki Yıldızlar zaten.
Yani hani herkese aynı bilgiyi sunmak tabii.
Ama oradan bir doğuş.
İşte herkesin kendine göre sahip olduğu bir potansiyeli var. Bunu fark etmek, açığa çıkartmak için bazen sıkıntıya ihtiyaç oluyor. Yani mesela bir e, güneşin doğma anı işte zifiri karanlıkla çok yakın birbirine. Yani gecenin en karanlık olduğu ana çok yakın güneşin doğduğu an. Ya da işte bir tohum çok kıymetli, çok değerli olabilir ama rafta, çuvalda durmasının bir anlamı yok. O toprağa girecek, suyla buluşacak, o ayazı yiyecek. Ondan sonra e, güçlenecek. Yani şu masanın üzerinin, masamızın hani doğal bir masa, çok harika bir masanız var. Güle güle kullanın.
Gözü var Barış hocamın geldiğinden beri.
E, çok harika. Buradaki budaklar diyor ki e, bu e, ağaç yüksek bir yerde ve e, rüzgardan dalları kırılmış, işte sıkıntı çekmiş diyor. Ama bu budaksız düz bir ağaç olsaydı bir ormanın içinde rüzgar görmemiş, fırtına kar görmemiş bir halde yetişmiş bir ağaç olacaktı.
Hı hı. Hı hı.
İşte insanı da yaşamında güçlendiren şeyler bu düşmeleri, kalkmaları, e, çektiği acılar, ızdırapla beraber bir bütün. Yani böyle olması daha güzel olmuş.
Değil mi?
Yani o yüzden e, yaşadığımız şeylerle ilgili, geçmişle ilgili hani var olan o durumun kötü ya da olumsuz yönünü görmek çok kolay. Ama bununla beraber güzel olan şeyler de var hayatta. Siz hangisine odaklanıyorsanız beyin onu büyütüyor sürekli.
Karantina süreci, pandemi süreci ister istemez insanlarda böyle, e, ruhsal, e, olumsuz, e, tepkiler vermesine de neden oldu. Özellikle çocuklu aileler.
Çok.
Ben kendi gözlemimi söyleyecek olursam hocam, çocuk pijamalı online derste bazen şey diyorum, umutsuzluğa da kapılmak istemiyorum ama bazen de umutsuzluğa kapılıyorum. Hani bu çocuklar mı bizim geleceğimize yön verecek bizden sonra?
Evet, evet bu çocuklar, o çocuklar, bu çocuklar yani hani evet.
Ha, evet, bunlar mı yön verecek? Yarın bir gün emekli olsak bunlar bizim maaşımızı vermez diye düşünüyorum.
<laughs>
Bazen de vay be ne akıllılarmış dediğim de oluyor hocam.
Tabii tabii.
Yani pijamayla online ders dinleyen bir çocuk, önünde kocaman tabağa hazırlanmış tostlar, krepler, bunu yiyip online ders dinleyen bir çocuk. Biz okurken beslenme saatimiz vardı hocam.
Evet.
Yani bu çocuktan bir verim bekleyelim mi, beklemeyelim mi ben anlamadım.
Hay hay. Yani bu e, sancılı sıkıntılı bir e, dönem. Yani ayağını kaldır, yani güçlü bir yere bastın şu an. Bu e, şu an içinden geçtiğimiz dönem başlı başına sıkıntılı. Ve burada gerçekten hani sahip olunan imkanlar insanları işte e, tablet karşısında ya da telefon karşısında ya da ekran karşısında bağımlı hale getirdi.
Hı hı.
Ve e, bu çok istenilen bir şey değil. Ve insan bedeni ve ruhu Kapalı yerde kalmaya çok tasarlanmış değil. Yani bedenimiz hareket etme üzerine tasarlanmış ve bu hareketi yaparken hani dışarıyı görmek, dışarıda yürümek zaten bu olmazsa olmaz.
Evet.
Yani ilk insandan beri genetik olarak herkesin spor diye bir federasyon var.
Hı.
Ben onun temsilcisiyim, il temsilcisiyim ve insanlara hani spor yapın, hareket edin öneriyorum. Ama bir yıldır, bir buçuk yıldır insanlar evde. Yani bu hem kilo almayı hem hareket edememeyi hem de bu stres ve gerginliği çok arttırıyor.
Evet. Hı hı.
Sizin bahsettiğiniz konu artık çok daha özel bir konu. Yani kişinin öğrenmesi, kendisini geliştirmesi ve öğrendiği bilgiler sayesinde bir kariyere ya da geleceğe sahip olması ile ilgili bir süreci içeriyor.
Hı hı.
Ve maalesef şu an içinde bulunduğumuz durum, yani anne baba çalışıyor ya da evde başka işler yapmak zorunda kalıyorlar. E, bu duruma getirdi. Ve bu çok kaçınılmaz olarak e, gerçekten belli bir kitleyi kendini disiplin eden, e, çalışan ve süreci önemseyenlere atak yaptırırken belli bir kitleyi de e, dediğim gibi bir yandan ekran açık, bir yandan oradan müzik dinliyor ya da bilgisayar oynuyor ya da başka bir şeyler izleyip zaman geçiren e, insanlara sebebiyet veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, tabii hani kaybedilmiş bir dönem ya da kaybedilmiş bir insan kitlesi ifadesini kullanmak çok sağlıklı değil ama sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Değil.
Nazilerin bütün izlerini silmek için Almanlar en az bir neslimizi çöpe e, atacağız diye bütün e, halka böyle duyurular yapmış yani.
Ee, yani o kadar e, çöpe atmak gibi değil ama sıkıntılı geçiyor.
Atmayalım değil mi hocam?
Sadece sıkıntılı geçiyor.
Sıkıntılı geçiyor değil mi?
Ya devam da ediyor şu an içinde bulunduğumuz dönem. Çünkü belirsizlik insanı tedirgin ediyor. Belki bir savaş döneminde değiliz.
Hı hı.
Belki açlığımız, kıtlığımız yok. Ama şu an hani yarınla ilgili alınacak karar ne? Acaba e, bu belirsizlik insanları tedirgin ediyor. Ve ruhsal olarak kişi tedirginken doğru karar vermekte, doğru adımlar atmakta zorluk çekiyor.
E, hocam anne baba tabii ki okumamış, e, eğitimli olmak başka, okumamış olmak çok başka diye düşünenlerdenim ki aynı fikirde olduğumuzu da öğrendim.
Evet.
Ee, anne baba okumamış, tamam, çocuğuna iyi bir gelecek sunmak istiyor. Sürekli çocuğa diyor ki kitap oku, kitap oku, kitap oku.
E, Sonra çocuk okumuyor ve evde sıkıntılar çıkıyor.
Aynen, yani sonra nokta nokta hocam, yani orayı siz doldurur musunuz?
Hay hay.
Yani anne baba oku diyor.
Ee, şimdi örnek veriyorum, makine e, bozuldu diyelim, çamaşır makinesi işte bozuldu. Ee, düğmesine tekrar tekrar basmayız. Yani hani tekrar tekrar o sevmediği, istemediği bir şeyi tekrar tekrar söylemek kişiyi o konuda daha sevgi dolu, daha istekli hale getirmiyor.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Servisi arıyoruz ve servis geliyor, makineyi tamire götürüyor, işte parçayı değiştiriyor ve makine çalışıyor. Tabii insanoğlu duygusal bir varlık. Ben bu çocuğu beğenmedim, bu yanlış olmuş deyip atıp satma şansı yok. Değiştirme şansı da yok. Yani e, sahip olduğu o en değerli varlığı bu konuda daha güçlü hale getirmek için belki taktik değiştirebilir, strateji değiştirebilir, farklı yaklaşımlar sunabilir. E, bunların
Ya da bir kıl- e, kullanma kılavuzu çıkartabilir çocuk için.
e, bu da güzel bir. Şimdi neticede anne baba olmanın ya da eş olmanın ya da e, bununla ilgili bir kılavuz yok.
<chuckles>
Yani biz genelde kendi anne babamızdan gördüğümüz şeyleri yansıtıyoruz.
Evet.
Tabii günümüzde artık bu konularla ilgili kitaplar, eğitici süreçler, e, internette bu konularla ilgili bilgiler daha fazla.
Hı hı.
Ama yine de insan gördüklerini çok daha fazla yapıyor. Burada belki e, Adı üstünde görmek. Yani çocukların görmesini sağlamak daha iyi söylemekten. Yani davranış olarak ben okurken görürse o davranışı daha çabuk geliştiriyor. Yani ben yazarsam e, bunu daha çabuk geliştirebiliyor. Ama burada sadece söylersem bunu duymuş olmak onda öyle bir alışkanlık oluşturmuyor.
Hı hı.
Yani bizde okul hayatı biraz daha ders, okul sınav biraz daha zorunluluklarla ilişkili. Ama keyif için okumak az önce bahsettiğim gibi hayatı daha anlamlı sürdürmek için çok etkili bir araç ve en ucuz araç da bu.
Hı
Yani düşünün, bir e, kitap okuyorsunuz. E, bir insanın otuz yıl, kırk yıl akademik yaşantısında edindiği yaşam deneyimi birdenbire böyle alıyorsunuz. Yani hani e, yani otuz lira, kırk lira, yirmi lira hani e, çok afaki rakamlarda değil yani.
hı.
Ya da bununla ilgili sesli kayıt dinleyebiliyorsunuz. E, ikinci el kitap alıp değiştirebiliyorsunuz. Hani kişi yeter ki ulaşmak istesin. Artık kütüphaneler de çok modern. Yani yeni kitapları e, çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz.
Bu arada en son okuduğunuz kitap hangisi hocam? Şu an elinizde var mı bir kitap?
Şu an e, Yunus var. Ondan sonra e, sorular var. Yani üç tane kitap var.
Ha, tamam, tamam hocam.
Yani kitap var. Hatta dün e, gelen e, sınav stresiyle ilgili bir kitap daha aldım.
Hocam bir de e, en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi sınav zamanları geldi çattı. Hem e, lise için hem üniversite için gençler de çocuklar da eve kapanmışken ne kadar verimli olurlar.
Evet.
Bir de bu stres nasıl azaltmalılar? Yani dünyanın sonu değil, ben onu söyleyeyim.
Hay hay. Bir olarak yani hani kazanmış biri olarak.
Yaşamış biri olarak, ilk kazanmış biri olarak, yani yıllar sonra otuzlu yaşları geçtikten sonra evet açık öğretimde olsa e, istediğim, gitmek istediğim bölümü okuyorum.
Olsun. Yaşı söylemiyoruz. Yaş yok. Güzel.
E, yani pes etmesinler, onu söyleyeyim. Yani ilkinde olmadı diye pes etmesinler.
Doğru. Yani bu küçük yaşta olanlar hani beşinci sınıfa geçerken de artık yani bazı okullar hani e, sınıf seçme sınavları yapıyorlar.
Hı hı.
Hani bu hiç bitmiyor ve e, iş hayatında da buna benzer şeyler var. Kişileri hep bilgileriyle ölçüyorlar. O yüzden okumayı öğrenmeyi, yaşam boyu öğrenmeyle ilgili bir sürece geçti artık insanoğlu.
Hı hı.
Biz bunu toplumsal olarak zihnimizde buna adapte etmemiz gerekiyor. Tabii evdeyiz. En azından bu e, süreçte işte lise için üç hafta, üniversiteye geçenler için bir beş altı haftalık bir süreç var.
Hı hı.
En azından evde çözdükleri denemeleri gerçek sınavda çözecekmiş gibi yapıyor olmaları, yatış kalkış saatlerini en azından ona uygun hale getirmeleri çok etkili olur.
Hı hı.
Bununla beraber çok basit de olsa hani birinci öncelik eğer sınavsa telefonu, televizyonu belli bir süre bu teknoloji diyeti yaşayabilirler. En azından elektrik, elektronik e, cihazlarla kendilerini biraz daha özgürleştirebilirler.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Ya sohbet o kadar güzel ki ben zaten biliyorsunuz yani siz de oturup konuştuğumuz zaman saatlerce konuşabiliriz.
Eksik olma.
İnşallah ara ara bir araya geleceğiz.
Seve seve, memnuniyetle.
Valla bugünkü konuğumuz Barış Balcı'ydı. Dediğim gibi sosyal medyadan da mutlaka takip edin Barış Hoca'yı. Hocam
E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, ismi neydi kanalımızın?
<laughs> Cennet Şayan hocam.
Cennet Şayan. Evet.
<laughs> Kendi markamı oluşturacağım hocam ya.
Şayan. Marka süper. Kutluyorum. Hayırlı olsun.
Ee, yani herkes zaten Cennet olarak biliyor zaten beni, yani farklı bir şeyle gelmek istemedim açıkçası.
Başarılar diliyorum sana. Biliyoruz. Evet. Hayırlı olsun. Dilerim muvaffak olursun.
Bu gidişle de soyadım değişmeyecek hocam.
Değişmeyecek. <laughs> Yani o aslında Şayan yani o Şayan ne anlama geliyordu?
Yani böyle kalacak. Şayan Bir de uzatıyorum hocam ben niyeyse.
E, Porsche Cayenne gibi oluyor yani kulağa.
Ee, Porsche.
Evet yani kaliteli.
<laughs> İnşallah binmek nasip olsun hocam yani. Ee, takdir edilen.
Hmm, güzel. Evet, takdir ediyorum.
Takdir edilen.
İnsanlık için çok güzel bir niyetle yola çıkmışsın. Dilerim. E, takdir ediyorum yani.
Aa, teşekkür ederim hocam.
Bundan sonra güzel çalışmaların olur.
İnşallah hocam.
Teşekkür ederim tekrardan. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Davet ettiğin için kolaylıklar diliyorum.
Bal gibi bir sohbet oldu. Şeker tadında bir sohbet oldu hocam.
Eksik olma.